Başımız sağ olsun Ahoy.
Dostlar sağ olsun abi.
Ahoy başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Yavaş yavaş yavaş.
Başımız sağ olsun başkanım. Ne oldu? Niye bakıyorsunuz ola bana?
Başkanım demişsin Baran'a.
E ne diyeyim? Herhalde Aziz ağamdan sonra yani en büyük oğluna düşer başkanlık, öyle değil mi? He? Ya ben gaf yaptım yok. Vallahi hiçbir şeyden haberim yoktur ha. Sen namzet değilsin.
Ben şimdi daha askerliğimi yapmamışım Faruk Bey abi. Vazifedeyken gelip alırlar.
Vallahi ben onu tamamen unutmuşum. Sen asker kaçağısın, doğru. <clears throat> Merhaba kumandanım. Hoş gelmişsin. Nasılsın?
İdare ediyoruz işte.
Ha. Güzel. E o zaman ne diyelim? Behzat başkanım diyelim. Ha?
Şimdilik bir şey demeyelim.
Ya ama olur mu Şemus amca? Başkansız kalacağız.
E sen niye olmuyorsun Faruk?
Bana diyor. Ya ya sen. Ne diyor ya diyor sen niye başkan olmuyorsun? Ya nereden aklına geliyor Bünyamin sen böyle şeyler ya? Vallahi benim 40 yıl aklıma gelmez ha. Ben başkan olacakmışım da şey oluyor. <laughs> Ayıptır oğlum. Tabii. Ya halkın takdiri, halkın. Halkın takdiri böyle şeyler. O yüzden demokrat yaklaşmak lazım. Ya benim de bir hakimiyetim var şimdi ama yani ben ağzımı açıp da tek bir şey demem.
Senin o ağzına sıçayım ben Faruk.
Ya ama sen cenazede böyle, burada böyle şey olmuyor ki Şemus amca.